Kuvvetli bir duyumumu söyleyeyim. O genel başkanlık koltuğunu daha da kuvvetlendirmek için önümüzdeki günlerde C H P içi marifetiyle, C H P eliyle, marifetiyle bir büyükşehir belediye başkanının mahdumuyla ilgili rüşvet pazarlığı görüntüleri servis edilecek. C H P eliyle bir büyükşehir belediye başkanının oğlunun rüşvet paz başkan adayının, özür diliyorum, başkan adayının oğlunun görüntüleri kamuoyuna servis edilecek.
Başkan mı, başkan adayı mı?
Burada bir taşla bir taşla iki kuş vurulacak.
Maksat ne?
Bu kuşlardan biri Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun koltuğunu daha sağlam hale getirmesi, diğeri ise bak biz bir yolsuzluk gördüğümüz zaman gereğini yapıyoruz imajı oluşturmak.
E nasıl gereğini yapacaklar?
Ee, adaylıktan çekecekler, partiden ihraç edecekler.
Oğlunu. Oğlunu mu, babasını mı?
Adayı, adayı. Oğluna hukuk ilgilenir, ayrı mesele.
Onu onu çekmeleri için e, bir Mart son gün, bir Mart'tan önce yapmaları lazım bunu.
Partiden ihraç ederler.
Yani beş altı gün içinde olması lazım.
Partiden ihraç ederler.
Hayır anladım da seçim, yani sözünü ettiğini anladığım kadarıyla Sarıgül.
Tabii. Hayır canım, ben öyle bir şey demedim.
Hayır sen öyle bir şey demedin ama ben öyle anladım.
Ben, ben, ben bilemem, ben öyle bir şey demedim.
Yani bendeki algıyı söyleyeyim. Baban.
Bunu reklamın ardından konuşalım nasıl olacak.
Ee, oğlu da peki.
Bir mola dönüşte buradayız.
Peki.